Güzel, güzel. Levelimiz de geldi baba.
Hayal bile edemeyecekleri kadar acı çekecekler.
Hayal bile edemeyecekleri kadar acı çekecek. O 4 çürüme yapmış. Alırız ama bunu ya. Nasıl son anda kafasına vurdu be koçum benim be. Vur keke. Can kek keke. Tamam ya, 10 paraya çıktık, güzel. Şimdi bize tanklık da lazım. Bir defans, bir büyü direnci, bir şeyler alalım ya. Tamam, o kalır mı bize o hero? Dümdüz önümde. Aynen kaldı. Adamın iki bırk.
Tek bir canım var.
Şu hiçlik hero'larını da satayım.
Heba etmemeliyim.
Cüzdana geri eklensin. Bu yaptığımız win trade olabilir tabii ki de. Güzel. 50 paraya emin adımlarla ilerliyoruz. Vur kral. Hadi oğlum. Tamam, bir tane item tamamladık. Bir de saldırı hızı ver buradan. Vermedi. 50 paraya çıkalım. Göçüp gitmişim öğretmen kızdı. Ardına bakma. Şimdi hemen 7 levele çıkacağız. Bizden başka
Verecek tek bir canım var.
3. saldırısı Q atıyor ya onun.
Heba etmemeliyim.
Seriden vura vura. O adam ha iki spatula almış. Güzel.
Hadi kral öldürün şu hero'yu artık. Ben de onu... Ha yok, buna yeniliriz. Hasarımız yok çünkü. Adamın hero'larını öldüremedik bile ya. Tamam, benim
Canını ben almazsam alır.
istediğim şey de geldi. Warwick direkt yok etti. Yani bu Manabaz build'inin de problemi bu. Saldırı hızı kompu biri geldiği zaman yok oluyoruz. Bak iki tur kaybettik, direkt 30 can düştük. Neyse dur bakayım. Bize ne lazım şimdi? Mana lazım. Paso Rise ya. Aslında bir saldırı hızı... Ha, saldırı hızı yokmuş zaten.
O zaman Nasus'u çalayım ben hemen çaktırmadan.
Şunu alalım. Ya tek kılıcını da alabilirdim de şimdi sonra. Acele yok.
Freljord'da ben hükmet.
İyi yayınlar up yayınlar. Patavat'la hoş geldin. YouTube'dan beni görüp sonra direktmen nickini Patavatlı yapıp yayınıma gelen bir kardeşimiz. Şu an hadi oğlum bir 5 level hero. Ben para kastıktan sonra Heimerdinger'dan ondan sonra Allah ne verdiyse 5 level hero koyacağım.
Kan revan.
Bir tane 5 level bulduk. Hadi yine iyiyiz.
Lan onu Renekton öldürecek şey yok ki bende. DPS yok ki bende.
Freljord'da ben hükmedeceğim.
Tamam. Şimdi şu hero'muz bir Ryze'a dönüşürse ondan sonra bir şeyler olur. Şuradan da bir level alırız. Parayla level. Prizmatik ver oğlum. Vermedi. Güzel bir 5 level hero daha geldi.
Bilgewater uyan. Kralın geri döndü.
Shen ikilenmiş. Güzel.
Su, bana gel.
Şöyle yapalım. Al baba sen şunları. Bunlar mecburen sende olacak çünkü yok. İtem yok. Zaten bulmam gereken tek bir hero kaldı. O da Ryze. 5 level hero'ları yan tarafa rolletmeye koyduk. Ryze'ı buluruz. Paramızı kasarız. Heimerdinger'ı buluruz. Oradan da para kasarız. O zamana ölürüz büyük ihtimal. Ondan sonra yeni oyuna gireriz. Nasıl taktik?
Çok iyi abi. Bende de aynısı olacak. Ben hatta Ryze'ı bulamayacağım.
Sen niye Ryze buluyorsun ya?
Yok, ben bulmuyorum.
O zaman sana lazım değilse kesin bulursun.
He. Al sat yaparız abi. Nasıl ikilesem ne güzel dayanacak da.
Hadi oğlum Nilah. Ulan Nilah'ı koyduğum gibi kazanıyorum ya. Vallahi bu oyun bozuk ya.
Ben de hiç karşılaşmadım abi şu ana kadar.
Neyse böyle şansımızı deneyelim. Helal lan. Ahri güçlü çar ya.
Böyle acemice mi dövüşürsün?
Şimdi ortadan sadece 5 level hero önemli. Başka hiçbir şey önemli değil. Hayır hayır çok düşme. Çok tamam. İkinci sıradayız. İyi devam. Şu şey turuna paramız olması lazım. Birazdan yenileme turuna gireceğiz ya.
Aha, Heimerdinger.
Heimerdinger.
Bana burada lazım olan hero Fiora'yı alayım.
Heimerdinger'ın üstündeki item işime yaramaz ama al gitsin ya.
Benim itemler çok kötü geldi ya.
Hatta ben Heimerdinger'ı koymayayım bile. Şu an. Yeniletim bunu. Çünkü Heimerdinger'a çünkü bu inso yapamazsam bir işi...
Ryze için mi?
Hah, Ryze geldi vallahi. Koçum benim ya. Şimdi Shen sen bunları bir al. Ryze sen şunu al. 5 level'e dönecek. 5 cost hero'ya dönecek. Ondan sonrasına bakacağız.
Ben Napier'i gördüm almamıştım. Alsaydım keşke. Benle hiç karşılaşmadım abi bu arada.
Birazdan denk geliriz ya. Hadi oğlum Ryze ya. Hani nerede? Hazine çıkar ya. Keko Ryze. Hain Ryze. Heh. Şimdi item turu. Paso Ryze'a item. Hadi bakayım. Baba bu direkt iş görür ya. Ama dur. İşe yarar bir şeyler vermeyi düşünür müsün kankam? İki tane şampiyon çoğaltıcı.
Gölgelerin içinden.
Evden çok daha önce ayrılmalıydım. İşte geliyorum.
Ben Shen 3 diyeceğim gene. Bir tane Shen gelirse Shen 3.
K'Sante, adımı duy, gücümü gör.
Bir tane daha Ryze geldi.
Benim derdim dünyayı kurtarmak.
Güzel.
Nezaketle uğraşamam.
Benim derdim dünyayı kurtarmak. Lö. Nezaketle ne uğraşacağım? Lö.
Selamlar saygılar abi.
Ha, geldik mi?
Ryze'cığım yeğenim benim. Niye item atmıyorsun yeğenim, koçum? Yiğidim. Aslan parça. Hah, Allah razı olsun. Dur şimdi Shen 3 olsun, sen o zaman gör eğlenceyi. 4 mana baza düşeriz. Hadi lan bir Ryze gel lan.
Evden çok daha önce ayrılmalıydım.
Ayrılaydın oğlum. Devam. İstediğimiz build'e gidemiyoruz şu an çünkü parayı bitirdik. Parayı 9 levelde aramama rağmen Hero'yu da bulamadım. Şu an hani azıcık sıçtık. Ryze item de getirmiyor. Şu sağ alttan dönüştürüyorum. Oradan da Ryze gelmiyor. Şu an gene kötü şansa yakalandık. Ve oyunda her daim direnir buna. Güzel bir ahvi damage'i. Yok, Ryze'dan item alamıyoruz. Hadi oğlum Ryze. Hadi oğlum. Hani para çıkar hani. Yok, Ryze para çıkarmıyor. Dur bakayım. İkilersek belki.
Bunca güç ilelebet zapt edilemez.
İkiledik. Güzel.
Benim Runeterra'm çok güzel olacak.
Vallahi mı? Bir Ryze daha geldi.
Benim derdim dünyayı kurtarmak. Nezaketle uğraşamam.
Tamam, Ryze'ı ikiledik. Şu an 3 tane Ryze bulursak Ryze'ımız 3 level. Bir tane Shen bulursak Shen'imiz de 3 level de onu yapmayız herhalde. Dur bakayım. Ryze 3'ledik mi zaten gerisi geliyor. İtemler akıyor. Ondan sonra full sınırsız para. Evet, Ryze gene item düşürmüyor. Hadi oğlum, hadi oğlum.
İonya'nın sesi.
Daha vakit var. Daha oyunun bitmesine var daha. Şuradan Ryze'a bir mana daha. Alacak hiçbir şey yok.
Vallahi şunu alayım bari hiç yoktan da. Sana lazım mıdır bu abi?
Ya al kafana göre al.
Samira sona kalıyor bari iş yapsın.
Samira mı?
Hı.
Ne yapacağım ki? Alayım hadi Samira'yı hadi.
Yok bana diyorum.
Ha.
Samira sona kalıyor ona item alayım dedim.
Anladım.
Ben Darkin'im. İlahların korkumdan titriyor.
Bunu şey yaparım. Veririm Hero'ya, yaksın bir yerleri.
K'Sante, adımı duy, gücümü gör.
K'Sante ikilendi. İkileyelim. Ha, 2 level K'Sante arasın.
Bir yerde ha, şunu çıkaracağım. Yaşarsam tabii.
Yok.
Az önce aynı anda 3 tane şey attı. Nile attı. Bir sayfada.
Yok. Lazım olsa atmıyor.
Aynen. Nasıl niye çok havaya kalktı ya? Nasıl gitmese iyiydi. Öleceğiz mi? Öleceğiz gibi ya burada.
Ah Ryze şöyle item getir baba ya.
Sonuncu olmam herhalde ya da bir canla kurtulsam mı? Yok hiçbir türlü kurtarmaz. Sonuncu olmadım. İlk dörtteyim. Güzel. Aa ben 5 atılgan mı oynamışım? Yok tamam. Şey bozulunca Nasus'a verdiğim item şey yapmadım.
Benim derdim dünyayı kurtarmak.
Ryze'ı bekleteyim mi? Shen'i üçleyeyim mi?
Nezaketle uğraşamam.
Üçledim gitti ya. Bir tane daha Ryze koyalım şuraya. Aha. Bir tane Ryze geldi. İki tane 2 level Ryze'ım var. Heimerdinger'da dönüşürse Ryze'a, 2 level Ryze'a. Hem 3 level Ryze hem 3 level Shen.
Of öyle olursa direkt video.
Yo Shen 3 bu da videoya gider de.
İki gün arda arda Ryze 3'e.
Nezaketle uğraşamam.
Aynen.
Bunca güç ilelebet zapt edilemez.
K'Sante, adımı duy, gücümü gör.
2 level'e dönüşmez ya.
Bilgewater uyan. Kralın geri döndü.
Bilgewater uyan. Kralın geri döndü. Biz yendik de şu Ryze'ı üçlesek diyorum ya.
Aha. Hadi oğlum.
Benim Runeterra'm çok güzel olacak.
Hadi Ryze. Bir tane kaldı.
Benim derdim dünyayı kurtarmak. Nezaketle uğraşamam.
Geldi.
Bunca güç edilemez.
<laughs> Kötü adam gülüşü, hadi bakalım. Bak bak bak, itemlere bak şimdi. Saldır pampa, item item item, çok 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 çok. <laughs>
Kendimi bırakmak iyi geldi.
YouTube.